Değerli arkadaşlar, bugün müvekkil Hidayet Karaca ile görüşmek istediğimizde, meslektaşlarımızla görüşmek istediğinde kendileri 3 tane avukat belirlediklerini, bunun dışında başka avukatların görüşmesine izin vermeyeceklerini söylediler. Bunu biz hangi yasadan hareketle böyle bir uygulamaya gittiklerini sorduk. Savcı Bey'in böyle bir talimatı olduğunu söylediler. Ceza Muhakemesi Kanunu çok açık. Bu konuda herhangi bir sınırlamaya gidilmemiş. En az 3 avukat ifadesi var. En az 3 avukat demek icabında 13 avukat demek. Fakat kendilerince kendi isim tespit ettikleri isimleri yazıp onun haricinde başkaca avukatların görüşmesine izin verilmemesi savunma hakkının kısıtlanmasıdır. Bu şartlarda biz müvekkilin burada ifade vermemesi, belki susma hakkı kullanmasını da değerlendirmekteyiz. Çünkü burada silahlar arkasında savcıyla tamamen etten duvar örülmüş. Savcıyla görüşmek istediğimiz zaman aynı anda 10-15 tane polis karşımıza dikiliyor. Savcıyla birebir temasımız mümkün değil. Bu bir yargılama faaliyeti. Adliye içinde avukatların savcılarla görüşmesi, dosyaya ilişkin soru sorması mümkünken burada kısıtlanıyor. Savcı dokunulmaz bir konuma çıkarılmış üst katlarda. Avukatlar dışarıda binanın içine dahi sokulmuyor. Bu savunma hakkının kısıtlanmasıdır. Şu andan itibaren hele hele avukatların görüşmesinin de kısıtlanması bizi burada susma hakkı kullanmak ve adliyede ifademizi vermeye, bunu konuşmaya, bunu tartışmaya sevk etti. Ben bu bilgiyi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.